Arkadaşlar günaydın. Sesim uykudan kalktım. Yeni yani kalktım. Bence mazur görebiliriz. Tekrar günaydın. Size hayatımdan birkaç bir şey anlatacağım ama bu sırada da makyaj yapacağız. Yani ufak, çok böyle bir makyaj yapmayacağım zaten. İşe gideceğim birazdan. Saat 8.30. Yani benim 9'da işte olmam gerekiyor. Babam beni almaya geliyor. Her neyse. Hayatımdaki birkaç şeyden bahsedeyim size. İşe girdim. Çalışıyorum. Garsonluk yapıyorum ama aynı zamanda hani temizlik de yapıyorum. Bu kadar. <laughs> Sabah 9, akşam 5 çalışıyorum. Ve saatleri bayağı iyi benim için. Her neyse. Kafenin sahipleri çok tatlı insanlar. Zaten arkadaşımın akrabaları ve çok tatlı insanlar yani. <clears throat> Onun dışında ne anlatabilirim? Bakın size dün bir tane video çekmiştim kafedeyken ama çok fazla dış ses geliyordu ve hani arabaların sesi falan çok fazla geliyordu. Ben de dedim ki hani bu böyle olmaz. Yarın sabah kalkayım başka bir şey çekeyim. Ben hayatıma çok fazla aşırı makyaj yapan bir insan değilim yani. Sevmiyorum. Size başka ne anlatabilirim? Mesela YKS tercih dönemi geldi. Tercih yapmayacağım arkadaşlar ve baraj puanının düşürülmesi de bana hiçbir etkide bulunmadı. <laughs> Yine barajı geçemedim ve tercih yapmayacağım. İzmir Turizm İşletmeciliği, Ege, 9 Eylül, Akdeniz Turizm İşletmeciliği falan geliyor ama gönlümde yatan şey turizm mi? Pek sanmıyorum. Turizmde mesela ilk aklıma takılan şey ben <laughs> mezun olduktan sonra ne alacağım ve iş bulabilecek miyim oldu. Ama hemşirelik düşünüyorum ben seneye. Ama hemşirelikte hiç kafama böyle bir şey takılmıyor. Yani çünkü işsiz kalmayacağımı biliyorum. Saçımı nasıl kestiğimi çok sormuşsunuz arkadaşlar. Benim kahküllerim vardı. Tam 1,5 yıl önce karantinanın başında kesmiştim.
Kahküllerim vardı ve işte zamanla büyüyünce ben onları böyle kenara atmaya başladım. Ondan sonra da böyle buralar kısa, buralar uzun olmak şeklinde böyle bilmiyorum kat verdim yani biraz ve şu an böyleler. <laughs> Belli bir stili ve tarzı yok. Kafama göre kestim ama bundan sonra eğer kafama göre kesersem kesinlikle videoyu çekerim. Ama bundan sonra kafama göre keseceğimi hiç sanmıyorum. Biraz şekli bozuldu artık. Kuaförde bir kendine gelmesi gerekiyor saçımın. Ben insan içinde video çekmeye çok utanıyorum. Yani gerçekten çok utanıyorum. Ben insan içinde hani fotoğraf çekilmeye bile çok utanıyorum. O yüzden vlog çekmek <laughs> gerçekten benim için bir ölüm. Yani dışarıda vlog çekmek benim için bir ölüm. Birkaç kere denedim ve dedim ki hani bu böyle olmuyor, yapamıyorum ben dedim ve bıraktım. Ama artık hani kanal büyüdü. Bir sürü kişi olduk burada ve ben gerçekten insanlar <laughs> benim saçmalamamı izlediği için utanıyorum. Burada bir sürü kişiyiz. Artık benim daha çok içerik üretmem gerekiyor. Çünkü ben yılbaşından sonra böyle bayağı salmıştım kendimi. Çünkü bilmiyorum, saldım, belli bir hedefim yoktu. Bir şeyler çekiyordum, ediyordum ama bana gelen bir şey yoktu. O yüzden salmıştım kendimi ama yani böyle bir video ile patladım. İnanamıyorum. Hayatımda şu an olup biten başka hiçbir şey yok. Çalışıyorum, para biriktiriyorum. Bugün itibariyle, yani bugün de kazandığım parayla 1500 lira <laughs> olacak. Çok iyi para benim için gerçekten. Dershane için biriktiriyorum ama farklı durumlar olabilir ve farklı bir yere de gidebilir para. Nasip. <laughs> Yaşımı pek soran olmuyor. Yaşadığım yeri, hayalimi ve hedeflerimi falan soran oluyor. Hayalim işte yani hemşire olmak. Ve hemşirelik benim için bir hedef de. Yani bir hayal olduğundan çok emin değilim ama benim için en azından bir hedef. Bunun dışında ya bakın size akşam yatmadan önce ne anlatacağımı buluyorum. Ama böyle videoya oturunca aklıma hiçbir şey gelmiyor. Video yorumlarında birkaç tane şey yorumu vardı. Hani İnsanlar senin puanını çalışarak yapıyorlar ve sen çalışmadan, <laughs> ben çalışmadan bu puanı yaptım diyorsun diye bir sürü, yani birkaç tane tepki gördüm. Yani arkadaşım, bak dostum, ne yapabilirim çalışmadan ben o puanı yaptıysam? Yani çalışmadım. Eskiden ben buraya dönem dönem ders çalışma videoları atıyordum. Çünkü bu kendimi birazcık heveslendirmek içindi. Çünkü ben ders çalışma motivasyonuna tam olarak sahip olamıyordum ve hani ders çalışmam gerekiyordu ve bunu da böyle yaparım diye düşündüm ama olmuyordu. Sonra ben tamamen ders çalışmayı da bıraktım. YouTube'u da bıraktım. Çünkü YouTube'da da ne içerik üretebilirim ki? Hani evdeyim, bir yere gitmiyorum, ne içerik üretebilirim? Sonra işte Haziran'ın sonunda, aynen. Haziran'ın sonunda tatile gittim. YKS'nin olduğu hafta tatile gittim. Tatildeyken videolar çektim falan bayağı ama telefonumun SD kartına kayıtlıydı ve SD kart yandı. Hani ve bunun için üzüldüm. Hani aylar sonra bir video atacağım. Bu video iyi bir video ama <laughs> videolar yok. Size başka ne anlatabilirim? Üniversite tercih yerim konusunda mesela bu yıl tercih yapmayacağım. Bunu tekrar vurgulayayım. Sonra yanlış anlayanlar olur. Üniversiteyi ya İzmir ya Çanakkale, Denizli, Aydın gibi yerlerden tercih edeceğim. Çanakkale şu an benim için olması gereken en iyi yerlerden biri. Çünkü annemler Çanakkale'ye taşınacaklar yaklaşık 3-4 yıla. Hani ben orada okuyorken daha taşınacaklar ve annemlere yakın olacağı için bana bakması, bana işte yiyecek getirme olayı da hani birazcık iyi olacak. Ama ben Çanakkale'liyim ve yıllardır Çanakkale'nin çoğu yerini gezdim zaten. Bu yüzden de gönlümden geçen yer Çanakkale mi? Değil. Hani ben daha böyle daha farklı, kişisel karakterim olarak daha rahat edebileceğim bir yere gitmek istiyorum. Hani ben çok deli dolu şey bir insan, deli dolu derken deli dolu biriyim ama hani İzmir'in genel betimlendiği bir yer, İzmir'in genel betimlendiği yerdeki gibi biri değilim. Ama birazcık hani yıllardır hep ailemin çatısı altındayım ve bir şekilde bir şeylere boyun eğiyorum, ediyorum. Ben özgürlük açısından <laughs> daha rahat edeceğim bir yere gitmek istiyorum. Umarım anneciğim bunu görmüyorsundur.
YouTuber olmak beni çok değiştirdi. <laughs> Şaka yapıyorum. YouTuber olduktan sonra, videom tuttuktan sonra okulda hiç konuşmadığım insanlar falan bana yazmaya çalıştılar. Ve buna gerçekten çok şaşırdım. Zamanında hani en yakın arkadaş çevremde olmak üzere çok fazla şey değildi bana bu konuda. <laughs> YouTube'a video çekiyor <laughs> kafasındaydılar. Ama işler şu an buraya kadar geldi. Yakında para kazanmam açılıyor bu arada, yani sayenizde. Birkaç hafta para kazanma açılacak. Ama uzun bir süre para kazanmayacağım. Çünkü bunun için ya bir ajansa üye olmanız gerekiyor ya da kendi adınıza kişisel şirket kurmanız gerekiyor. Ve ben şu an için hem reşit değilim hem de bu ajans işlerinden, vergi işlerinden çok fazla anlamadığım için de böyle bir işe girişmek istemiyorum şu an. Çünkü bana daha eskiden de işte bizim ajansımız var, bilmem neyimiz var diye bana mesaj atan çok oluyordu. Ama işte dolandırılmak falan istemediğim için böyle şeyler yapmak istemiyorum. Bu kadar. <laughs> Ama size neler anlatacağımı unutuyorum hep. Ya ben arkadaşlarımla hep video çekmek istiyorum. Ama <laughs> şu an için vaktim olmuyor buna. Hem de arkadaşlarım genel olarak videolarımda çıkmak istemeyen insanlar. En yakın arkadaşım Esra mesela. Yani videolarımda hiç çıkmak istemiyor. Bir insan bu kadar mı çıkmak istemez? Bir sal artık kendini ya. İzliyorsan bunu sal artık kendini. Onun dışında erkek arkadaşlarım hepsi okey <laughs> videolarımda çıkmak için. Yani gayet okeyler. Ama benim vaktim yok. Bu arada kirpik kıvırıcıdan korkar mısınız? Ben korkuyordum. Ama baktım ooo kirpikler kıvrılıyor dedim. Boş ver dedim, ne korkusu. Mesela ben bir yılda, daha bir yıl bile olmadı. Bir yılda bu noktaya kadar gelebilmeyi hiç düşünmemiştim. <laughs> Sağ olun, var olun arkadaşlar. Makyajımız bitti. Bitti yani. Okey benim için. Çok okey.
Bakın bu kolonyalar çok güzel. Yani bu mandalinalı olan çok güzel. Gratisten aldım. Gerçekten bakın. Gerçekten bu mandalinalı çok güzel. Öneriyorum. Ben şimdi çıkıyorum dışarı. Birazdan babam arayacak zaten. Babam bırakıyor beni işe, kafeye. Kafede de bir şeyler çekerim herhalde yani. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Kendinizi sınavdan dolayı üzmeyin. Hani gerçekten unutmayın ki bu bir sınavdı sadece. Sen bir bölümü istemiyorsan, bir şehri istemiyorsan gerçekten yazma. Böyle şeyleri deneyimlememiş olabilirim ama böyle deneyimlerin nasıl bir his yaratabileceğini tahmin edebiliyorum. Bu yüzden kendini üzme. Ailenin zoruyla bir şey yapma. Kendin gerçekten ne istiyorsan onu seç ve yap. Ama gelecekteki durumları, para kazanma durumunu, iş bulabilme durumunu düşünerek bunu yaparsan çok mutlu olurum. Kendini hiç üzme. Seni seviyorum. <laughs>